Ben Tardu Kağan. Göktürk Devleti'nin kurucusu Ulu Hakan Bumin Kağan'ın yeğeni, devletimizin ilk batı yabgusu İstemi Yabgu'nun oğluyum. Babamın vefatının ardından onun yerine devletimizin batı kanadında Yabgu unvanıyla göreve getirildim. Amcamın oğlu ve devletimizin önderi Taspar Kağan'ın ölümünden sonra düzen sarsıldı, taht mücadeleleri başladı. Apa, Amrak ve İşbara arasındaki çekişmeler devletimizi yıprattı. Nihayetinde İşbara Kağan, Çin'in Sui Hanedanı'nın desteğiyle tahta çıktı. Bu durumu kabul etmedim ve Batı bozkırlarında kendi kağanlığımı ilan ettim. Böylece Göktürk Devleti fiilen ikiye bölündü. Ordularımı toplayarak İşbara'nın üzerine yürüdüm. O ise Sui Hanedanı'ndan yardım istedi. Ardından ben de sefere çıkarak Sui topraklarına yöneldim. Fakat diğer Türk boylarından beklediğim desteği bulamayınca sefer başarısızlıkla sonuçlandı.